Bize de bir gün kader güler, güler inşallah. Bize de bir gün kader güler, güler inşallah.
Bu tabii bir farkındalık günü. Bunların ne kadar çoğalırsa bu farkındalık günleri bir gün değil de her gün fikrimizde, zikrimizde, gönlümüzde bu farkındalık var oldukça ön yargılarını, kendi engellerini kaldırdıktan sonra hep beraber demek ki daha mutlu, daha huzurlu bir mekanda, bir şehirde, bir ülkede yaşamış olacağız.
Bir bahar gününde sahilde birlikteyiz. O fiziki engeller bazen bazı şeyleri yapmaya engel olabilir ama engeller sevgiye engel değil, müziğe engel değil, eğlenmeye engel değil. Gönüller yeter ki o engelleri aşsın, kalpler o engelleri aşsın. Öbür türlü fiziki engelleri, mental engelleri gençlerin aştığını her fırsatta görüyoruz, görmeye devam edeceğiz.
Geçirdim onca, yaprağım sarardı soldu. Solun baharım solunda bahar yok artık. Yağmurum.
Bıktım illallah. Arkası gelmez dertlerinin, bıktım illallah. Bize de bir gün kader güler, güler inşallah. Bize de bir gün kader güler, güler. Elleri göreyim, elleri. Yapın. Sepetimin ipleri keseyim omuzumu, keseyim omuzumu, keseyim omuzumu.
Sayın Valimiz de şu an horon halkımızda. Ribegem'den arkadaşlarını davet ediyoruz. Büyük bir halka oluşturalım arkadaşlar.
Yolunu gözlerken ağlaydı dediler gurbet ele giderken, ağlaydı dediler gurbet ele gider.
Alanda Ribegem'den arkadaşlarımız var.
Gözümden akan yaşın mendili ben olayım, senin gözyaşlarına ben nasıl dayanayım?
Ajans bir çocuk kulübü alanımızda.
Oy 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 ben nasıl dayanayım?
Onun halkımızda bizi yalnız bırakmayan Sayın Valimize çok teşekkür ediyoruz.
Oy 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 ben nasıl dayanayım?
Son bir olsun yakından göre. Son bir olsun yakından göre.